Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber ne oynuyoruz kendiniz bilin. Goodgame Empire. Güzel bir oyun arkadaşlar. Güzel bir oyun yani. Oynayın, sevinirim sizde. Ben bayağı bir ilerleme yaptım. Şunları. Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben bayağı bir oynadım arkadaşlar. Güzel bir oyun. Beni tuttu oyun. Beni oyun yani bayağı bir tuttu. Yani güzel ya oyun. Lan dur koyma. Şöyle ekonomi ne lan? Bu ne? Hemen git. Ha tamam, o şeymiş. Tamam bu da tamam, bu görevde. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Clash of Clans vardır. Bilen bilmeyene söylesin, anlatsın ya. Join. Ha. Ne yapacağız? Lobiye mi giriyoruz? Savaşacağız mı? Ha, lobi. Selamın aleyküm beyler. Selamun aleyküm beyler de. Lan bunlar ne anlayacaklar ya? Şimdi böyle görev yapıyorsunuz arkadaşlar. Savaşıyorsunuz. İşte dediğim gibi yine Clash of Clans gibi yani. Güzel bir oyun ama. Oyun tuttu, bayağı tuttu beni. Bas şunu. Bu nedir? Yürü bakayım ya. Farms diyor, çiftlik. Ne çiftliği lan? <laughs> Böyle olsun. Beyaz sarı olsun burası. Burası siyah. Oo. Burası sarı olsun. Burası siyah olsun. Güzel.
Sembol. Sembol şöyle bir kral tacı koyak. Aşağıya koyamıyoruz mu? O zaman buraya şöyle bir at koyak. At. At mı? O zaman at koyacaksa bura böyle olmaz yani. Turkuaz gibi. Yok ya. Yeşil olsun tamam mı? Oo, böyle çok güzel. Bunun rengi siyah olsun. <laughs> Mavi olsun bunun. Lacivert yok. Mavi, evet, açık mavi. Yok, tamam, güzel. Diğer yere de böyle koyak. Tamam. Onun rengi ne olsun? Onun rengi turuncu, siyah, kahverengi, siyah olsun bunun rengi de. Tamam, böyle olsun. Güzel oldu. Bura pazar gibi. Şimdi ilk başta ilk bölümünde böyle size şeyler göstereyim dedim. İkinci bölümünde savaşacağım arkadaşlar. Savaşmayı göstereceğim size. Bundan yaptık ya. Gıcıma gitti lan. Oyun değil de. Yani inşa ettim, bir daha inşa ediyorum. Ben bu kralı döveceğim. Ne dedi? Bir dakika. Farmhouse diyor. Level 1 diyor. Bak. Mesela koy ya böyle inşaat hadi. Et çabuk et çabuk. Güzel hadi. Şimdi bu ne? Worksbot. Ne? <laughs> Şöyle. Heh. Böyle koyduk ya. Tamam, bu görev de tamam. Okey. Heh, savaşa gidiyoruz herhalde. Bu nedir? Bu ne? Ray. Ray ne yapacağız lan? Ha, bak ha, savaşmayı şimdi göstereyim ya. Gir. Gir buna. Savaş. Hadi gir. Oğlum yenileceğiz gibi bir his var lan içimde benim. Ne oldu? Ne? Autoprofil attach. Tamam. Tamam. Şimdi. Aa, atak yapıyoruz. Atak derken savaşa giriyoruz. Şöyle. İyi.
Ha, kazanmışız. Victory. Bu nedir? Welcome. Ha, kapat. Buna bas. Ha, geri gidiyoruz. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar işte. Size de tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Yani ne diyeyim başka şu. Böyle güzel bir oyun yani. Goodgame Empire yazarsınız. Facebook yoluyla giriliyor. Ya da bir hesabınız varsa hesabınızla girersiniz. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hepiniz hoşça kalın. İyi günler.